Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Ekim Cuma günü. Evet yaylar. Şimdi bakalım fincanınıza. Şöyle görün. Evet, sizi yönetmeye çalışıyorlar. Biri ayrıl diyor, biri ayrılma diyor. Biri ayrıl, biri ayrılma diyor ama işten mi eşten mi onu siz biliyorsunuz. Etki altında bırakmaya çalışıyorlar sizi. Her şeyi sıra sıra yoluna sokacaksınız. Benim için bitti dediğiniz birileri var. Ama yüzlerce böyle göz çıkmış üzerinize. Demek ki çevreniz çok geniş. İş çevreniz ya da arkadaş çevreniz ama yüzlerce göz sizin üstünüzde. Sanki muhteşemsin diye takdir edecekler sizi. iki, dört, beş. beş kişi misafiriniz var. Güzel günleri iple çekiyorsunuz ve olduğunuz şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Güzel günlere doğru ilerleyeceksiniz. Duygularını açıklayacak kişiler var size. Kocaman tertemiz bir kalp çıkmış. Olduğunuz yerde saymayacaksınız artık. Bir başka bir yerlere gitme niyetiniz var. Başka bir şehir, başka bir ülke. Yani bir değişikliğe ihtiyacınız var. İlk önce mutluluğunuzu düşüneceksiniz. Sizin mutluluğunuz daha ön planda çıkıyor. Hep böyle görüşmeler yapıyorsunuz ama boş görüşmeler. Yani dolu dolu dönmüyor görüşmeler. İşle alakalı, kazançlarla alakalı. Sanki aile büyüklerinden, böyle aile dostlarından biriyle tanıştıracaklar sizi. Hayatınızda kimse yok. Karşı tarafında hayatında kimse yok. Vesile olacaklar ama evlilik yoluna doğru çabuk ilerleyeceksiniz gibi gözüküyor. Elinde çantalı biri geliyor ama geçici olarak sizde kalmak isteyecek, kabul ederseniz. Geçici olarak sizde kalacak, yani sürekli değil.
Hep çantaları hazırlayıp hazırlayıp bir yerlere giden biri var hanenizde. Çantaları hazırlıyor, hazırlıyor, gidiyor. Bir yerlere gidiyor sürekli. Gitme de diyemiyorsunuz. Bu yalnızlık duygusundan kurtulacaksınız. Yıllar sonra barışacağınız bir akrabalarınız var. Artık hayatınıza bir yön vereceksiniz. Hem de çok mutlu olacaksınız. O hayatınızdan çok mutlu olacaksınız. Size bir para uzatıyor ama sanki hakkınız var, payınız var. Miraslık bir, bir şeylerde. Paranızı uzatıyor, çık buradan diyecek sanki. Kabul ederseniz olacak, olmazsa da çıkmayacaksınız. L harfiyle uzun uzun bir telefon görüşmesi yapacaksınız. İsminde, soy isminde L harfi var. Sabredemeyeceğiniz bir işler yapmayacaksınız siz. Elleriniz dolu dolu. Çok üzülüyorsunuz kendi kan bağınızda olan kişilere. Bir kaza mı geçirdi, hastanız mı var? Çok üzülüyorsunuz. Yavaş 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 çevreniz genişleyecek, gidecek. Bayağı bir çevreniz genişleyecek. Adım adım eskilerden biri geliyor size doğru. Eski sevdiğiniz mi, eski eşiniz mi? Adım adım size doğru geliyor.
Birinin evine ya hediye, ya çiçek, ya bir şey, yani ev hediyesi olarak da olabilir bu. Bir şey göndereceksiniz ya da eksiğini göndereceksiniz. Karşınızdaki kişileri üzgün görmek size ağır koyuyor. İş konusunda, kariyer konusunda ya da bir şeyleri tutturamadılar. Zamansız bir şeyler oldu. Doğru zamanda değiliz çünkü iş için, kariyer için. O üzülüyor, siz ona üzülüyorsunuz. O üzülüyor, siz ona üzülüyorsunuz ama üzüntüler bitecek artık önünüzdeki günlerde. Kumbara gibi bir şey getiriyor biri size. Ya da hanenizden birine. Sizle yaşamak isteyen biri var. Sizle yaşamak istiyor. Yani temelli ömür boyu sizle yaşamak istiyor. Sanki iki tane Yunus yan yana olmuş, onun etrafında dolaşıyorsunuz ya da buluşma yeri burası. Bir şeyler yapacaksınız orada ya da keşif gibi bir şey de olabilir. Yani dükkan açacaksınızdır, ev bakıyorsunuzdur ya da farklı bir şeyler. Artık hiç kimse umurunuzda bile değil. O çektiğiniz acılardan dolayı yavaş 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 para birikimine geçeceksiniz. Gizli para biriktireceksiniz. Çünkü etrafınızdaki kişilere güveniyor gibi yapıyorsunuz ama güvenmiyorsunuz. Size özlemlerle gelen, sarılmak isteyen biri var karşınızda. Özlemlerle gelip sarılacak size. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.